Akif Beki, Karar Gazetesi. Trump'ın planı kıyamet savaşıysa bizimki ne? Fuhuş ilişkisini kapatmak için sus payı ödemekten ceza almış, yalancılığı efsane, megalomanlığı dillere destan. Dinen daha ne kadar bozuk olabilir bir kişi? Ahlaken daha ne kadar yozlaşabilir? Ötesi var mı? Kuru söğütten düdük olur da bu profilden Hristiyan azizi olmaz. Yine de Trump'a din kahramanı, seçilmiş kişi, beklenen kurtarıcı muamelesi yapılmasını engellemiyor. Güya Trump, Tanrı'nın elini güçlendirmek için seçilmiş, Tanrı istemese seçilmezmiş, suikastten kurtulması tesadüfi değil. Sanki Tanrı öyle istiyor diye seçmene onu seçtirmediler de, seçmenlerinin değil Tanrı'nın muradıydı, onun başkan olması sandıktan çıkmayıp direkt gökten indi. Grandiyöz bozukluk denilen büyüklenme hastalığına yakalanmış birinin nabzına bundan âlâ şerbet mi verilir? Damardan hem de. Buna inandıracak kitle de buldunuz mu, dini siyasetin emrine sokarsınız. Dünyevi çıkar kavganıza din savaşı süsüyle destek toplamanız işten bile değil artık. İsrail'in İran'a saldırısını din savaşı diye satacak evangelik hurafe bezirganları aradıkları damarı buldu. Trump'a İran'ı vurabilirim, vurmayabilirim de ne yapacağımı kimse bilmiyor deme cüretini de ondan kazandırıyor. Devleti böyle kişiselleştirmesinden rahatsızlık yerine sevinç duyuyorlar. Onlardan biri İsrail'deki evangelist A B D Büyükelçisi Huckabee. Trump'ı yalnızca yukarıdan gelen sesi dinlemeye, başkasını dinlememeye çağırmış. Trump da telefonuna gönderilen bu mesajı bizlerle paylaşmış. İran'ı vurup vurmamak bana kalmış. Pentagon dahi bilmiyor mesajı aslında o çağrıya bir cevap. Evangelikler Trump'ı anlıyor, aynı dili konuşuyorlar. Trump'ın Tanrı'yla irtibatta olduğuna, kaderinize tek başına karar vermediğine inanan bir A B D'liyseniz, ne yapacağımı Pentagon bile bilmiyor demeye getirmesinden, eyvah yandık, başımızda büyük felaket var sonucu çıkarmazsınız. Aksine öyleyse emin ellerdeyiz sonucu çıkarır ve rahatlarsınız. Hadi istismarcıları, dini kullananları, inancı çıkarlarına alet edenlerini anladık. Kananların gözlerine nasıl bir bağ çekildi de dolmayı yuttular, hala da uyanmıyorlar. A B D'nin gelmiş geçmiş en ahlaksız başkanı, kendine ahlaki çoğunluk diyenlerin oylarıyla nasıl seçildi derseniz, Trump gelirken Tanrı'yla aldattı. Demek onun gibi birinde bile işe yarıyor. Başkanlığında da dilinden Tanrı'yı düşürmüyor. Bakanları, senatörleri, büyükelçileri, propagandistleri de yatıp kalkıp Tevrat ve İncil'den ayetlerle nutuk atıyor.
Cumhuriyetçi Senatör Ted Cruz'un videosuna rastlamadınız mı? Dünyada viral oldu. İsrail'i inancım gereği destekliyorum diyor. İncil'in emriymiş. Karşısındaki muhafazakar sunucu Tucker Carlson'ı ikna edemiyor ama bu inananı yok demek değil. Din istismarcıları hep ayaktaştır ve hurafelerin alıcısı daima çok bulunur. Yanarsanız şuna yanın. Trump sanki İsa Mesih'in öncüsüymüş, onun yeryüzüne dönmesi için İsrail'de kopacak kıyamet savaşı Armageddon'a hazırlanıyormuş dünyayı. Tanrı'nın planı buymuş, o da Tanrı'nın elini güçlendiriyormuş. Evangelikler işte böyle akıl dışı bir hurafeye inanıyor da biz kapımızdaki buz gibi tehdide ve iç cepheyi güçlendirme mecburiyetine bile kendimizi hala inandıramıyoruz.